Hepinize merhaba arkadaşlar. Gevringh7 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size Delta'da key nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce aşağıdan bir like bir de abone olursanız çok sevinirim. Burada da elmas kazan var. Evet, burada normalde bu benim yedek hesabım arkadaşlar. Hadi toplayalım bakalım. Oo, 108 elmas oldu. İyi, 108 elmas oldu. Buna bayağı bir sevindim. Uzaylı kılısını alacağım bakalım varmış mı stoklarda. Bence arkadaşlar, yani eğer AFK base falan yapmak istiyorsanız bu başlangıç hali çekicini alabilirsiniz, zaten çok ucuz, 40 elmas. Gayet çok iyi bence. Bizim konumuz bu değil şimdi arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, key nasıl alınır, yani Delta yüklediğiniz key almasını bilmiyorsunuz. O zaman bu videoyu izleyeceğim kankam. Öncelikle Delta'nın gelmesini bekleyeceğiz. Delta'ya tıklayacağız. Bakın, burada böyle bir ekran çıkacak. Buradan Wave Key'e basacaksın. Bir kere basacaksın. Bir daha Copy Link var. Ona da basacaksın. Sonra da oyundan çıkacaksın. Geleceğim, bakın ben hatta denedim de sizlere de yapayım dedim. Yani videosunu çekeyim dedim. Buradan onu yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, burada bizi böyle bir ekran karşılıyor kanka. Buraya basacaksın, geleceksin. Basacaksın, geleceksin. Ondan sonra da bekliyoruz. Bakın, aşağıda Locate var. Ve açıldı. Unclate'e basıyoruz. Ve burada Deltos iOS Key System yazıyor. Buradan Continue'ye basıyoruz. Geri geleceksin. Bas. Evet, link ver siteye geleceğiz. Link ver siteye geldik. Buradan Agree'a basın arkadaşlar. Buradan Get Link var. Ona da basıyoruz. Buradan Skip var. Onu reddediyoruz. Ve sonra da bu çıkıyor bizim karşımıza. Burada sayım var gördüğünüz gibi. 3, 2, 1, 0, hadi. Get link, thank you, open'e basıyoruz. Ve tekrardan bizi atıyor. Bakın. Complete bir tane de yapacağız. Ondan sonra da linkimizi almış oluyoruz. Evet. Gel. Evet. Tekrardan geldik link ver siteye.
Geldi annem.
Get link'e basıyoruz tekrar. Skip. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Get link open ve bizi attı. Buradan
Oğlum heyecanlar geldi.
Buradan continue'ye basıyoruz. Gel. Continue'ye basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi linkimizi aldık. Kopyaya basıyoruz. Kopyalandı. <clears throat> Sonra da hemen oyuna giriyoruz. Oyuna. Gel hemen oyuna kanka. <clears throat> Evet, tekrardan gelsin Delta logosu. Gel Delta. Evet, geldi. Buradan da yani kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Yani kodu. Continue'ye basıyoruz ve artık hilemiz aktifleşmiştir. Flying V3, bakın Fly V3 yazdım. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Bakın uçabiliyoruz hatta. Evet, videomuz bu kadar canlarım. Eğer abone olup olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar bu benim yedek hesabım, yani kendi hesabım değil, yedek hesabım. Aslında kendi hesabım da, yani eğer diğer hesabım yani ban yerse, çalınırsa diye bu hesabı da yedek yaptık. Şu an FPS düşmesi var burada. Evet arkadaşlar, şu an bunlar da videonun arkasında görünmek istiyorlar. Evet arkadaşlar, keylerimizi de aldık. Şuradan da iki elmasımızı alalım kanka. Oğlum lan sen kimsin? Bakın bakalım şu 140 elmas mıydı ya? 148 miydi? Kaçtı o? Aynen 140'mış. Ben yani 140 elmas yapıp hem uzaylı klası alacağım, hem de şey alacağım. Hem de şey alacağım. Yani bu çekiç şeyini. Çünkü arkadaşlar AFK taktiğimizi yaptığımızda onlar çok lazım oluyor. Onun için alacağım. Bu videoyu da çekeceğim bu arada. Evet. Benden bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.